Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani Stickman oynuyoruz. Hadi Stickman oynayalım.
Oh, you. You're free to go. <laughs> Not really, but you've got a package.
Ne lan?
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
Bize posta geldiğini söylüyor burada.
What? Yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job. See you around.
Ne Fraggle?
Go.
Fraggle diye bir şey vardı lan. Aha, doğum günü pastası. Bu ne? Oha. Ben neyi seçsem? Roket atar. Roket atar kurtarırız. <clears throat> Roket atar. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Ya neden böyle oluyor ki? Başarısız. Yeniden dene. Matkap. Matkaplı olur bence bu iş. Bu iş matkaplı olur arkadaşım. Aa. Aa oldu lan. Levye bence. Levye ile olur bence. Levye eski yöntemlerden gidiyorum ben. Kaç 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 kaç. Başarılı.
Herkese merhabalar, ben Laz. YouTube'da oyun videoları çekiyorum ve gerçekten çok fazla keyif alıyorum bu videolardan. Tabi izleyenlerim
Neden? Tamam saldı. Aa yanlışlıkla şey yaptım. Dur. Matkap yine. Yine matkap duruyor. Baştan başlattım. Hadi. Hızlı ben yanlışlıkla baştan başlattım ya. Hadi hadi süper. Evet tamam. Alttan kaçacağız bu sefer. Alttan kaçalım, alttan üstten falan filan. Her yerden kaçacağız biz de. Evet devam ediyoruz. Soldan.
All right, you little slugs, line it up.
Reklamlar çıkacak arkadaşlar.
Ugh, nice try, Bill.
Çok reklam çıkabilir. Evet yeniden deneyeceğiz. Bu sefer üste çıkacağız. Üste çıkalım. Lan.
Olmuyor abi, olmuyor. Seçemedim. Şunu seçelim. Al seçtim. Oha. Oha lan. B, P, L. Hazırlanma. Hazırlanma. Hazırlanma mı? Ne diyor lan bu? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ya. Vallahi bir şey anlamadım. Nasıl hazırlanayım ben ya? Full dokunacağım galiba. Oha. Matrix olduk lan biz. Oha. Matrix olduk arkadaşlar. Sesi kısacağım biraz. Oo bizimkileri. <laughs> Adını bilmiyorum. Arkadaşlar bunun başka yolu da var. Onu da denemek için şey yapacağım. Cep telefonu. Cep telefonu. Avukatlar. Kevin'i arasaydın ya kardeşim. Kevin daha iyi. Başka çözümleri var mı çok bilmiyorum.
Witness, please continue your testimony. Okay. I was riding alongside my partner in the armored van. Suddenly, spotted a bag on the side of the road. Got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
Bunlar nasıl konuşuyor hiç anlamadım ki.
We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
Avukat bizim bu muydu?
Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious?
Bizim avukat da çok garipmiş la.
I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
Bu ne la? Bu ne? Bu tabi.
What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I <laughs> was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial.
Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor?
I find the defendant, Henry Stickman.
Google mi?
Take that!
Is that the bag the defendant hid in?
Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
Bu ne lan?
But then, how did he do it?
It's simple. He didn't. What? What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
Kavga ediyorlar galiba.
He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious.
Hani bu 3. sınıftı? Adam çok iyi kanıt sunuyor. O iyi kanıt sunuyor.
This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag into the other.
Hadi savun bizi.
But why would he do that?
Why, to dispose of the body, of course. There were millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from the tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. It's come back to haunt him now. You guys can't, this can't be happening to me!
Ne oluyor ya?
Well, that certainly was an interesting trial. However, I'm now ready to deliver my verdict.
Hadi ama.
I find the defendant, Henry Stickman.
Oley! Kurtardı bizi. Adamsın. Ne yapıyorsun lan? Başka şey var mı? NRG için. Bakalım. Ne oluyor lan? Ana zaman döndü. Ya da biz güçlendik diye hızlandık mı biz? Aa galiba biz hızlandık. Ya da zaman dondurdu. Dondu ya da güçlendik biz böyle. Abi biz gidiyor muyuz lan işte? Oo, çöreği de al diyor. Güzel güzel. Güzel yiyin. Hadi ama. Ne oluyor? Hı? Dondu la. Bunu okuyacağım mı? Reklam bir dur. Ne dediğini okuyayım. Yan etkileri şunlardır: mide bulantısı, baş ağrısı, hızlı kalp hızı ve inme ve ya kalp krizi olanakları. Bunu falan filan dedi işte. Dosyaya bakacağım.
Abi kostümü şeylerinde. Hapishane kapısı tabii. Pencereden olsa kaçamayız ki. Baksana hava var. Aa, kaçma yolumuz varmış bir tane daha. Ah. Tepkiniz bir heykel gibi dedi bana. Lan oraya mı dokunacağız? Ya vallahi başlayacağım ha. Reklam, reklam, reklam. Daha çok reklam. Ondan bile reklam. Yani oyunda neden reklam var anlamıyorum ki. Of ne güzel geçirdi. Aa dur. Bastım ona da. Ben basacağız. Yok basmayacağız bir de. Evet.
Hey, he's escaping.
Oh. El bombası kemeri. İnşallah işe yarar.
Yo, check yourself.
<laughs> Ya yemin ederim. Ah bunun hakkında ne söyleyeceğimi bile bilmiyorum. Yani ekran bile sığmıyor. Sandalyeye çıkıp şey yapacağız. Kırılmadı mı lan o? Kırılmış sandalyeye çıktı. Ne yapalım? Sola dedim. Sola gidelim sola. Bu ne lan? Aa, ya. Herhalde nasıl atladı ki? Oha yani. Ya adam öyle atladı ki. Arkadaşlar videoyu elleyemiyorum bu şeylerde. O yüzden şeye çıkıp yapacağım sandalyeye. Sonra sağa gideceğiz. Sola gidersek adamlar bizi şey. Oh ne güzel yere geldik. Biz buradan atlarsak ölmeyiz mi? Paraşüt bence diyeceğim de filmlerde hep şöyle oluyor. Yemek çantası çıkıyor da. Neyse bir deneyelim. Bir deneyelim. Paraşütü deniyoruz. Hep filmlerde ekmek falan çıkıyordu. Yemek çantası. Evet nereden bildim? Ya biliyordum ya böyle bir şey olacak. Aa, çok kötü öldü. Bence bu normal bir sırt çantasıydı. Varsayılana göre hareket etmemeliyiz. İp. İp dedim. İpe bakalım. İpe. Daha çok bu bölümlerden gelmesi için. Aa doğru, elimiz yanıyor. Kaçtı. Bir şey olmadı. Ya. Bu çok tanıdık geliyor. Bizim mallığımıza mı kardeşim? Öyleyse gelirse.
Lan gidemiyorum. Gidemiyorum. Lan reklamı bitiremiyorum. La reklamı bitiremiyorum. Bitiremeden şey yapamıyoruz ya. Of. Jetpack her şeyi deneyeceğim ama. Jetpack sırtımızdan gidecek demiyor diyeceğim. Aa, başarısız dedi, sonra uçmaya başladık.
Oh, look, you're back.
<laughs> Geri gelmiştin dedi. Pistonlar o zaman son seçenek bunlar. <laughs> Beynine sokmaya çalıştı da bulamadı işte. Kaçtı. Siz.
Şurada birisi var. Oo, ver verdi verdi.
Oho. Ve bitiyor videoyu. Ve bu da videonun sonu oluyor arkadaşlar. Henry Stickman'in hapishaneden kaçış oyununu da oynadık arkadaşlar. Bir de ben bunu mobilden indirdim. Çok iyiydi. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Like atıp abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.